Hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videoda P U B G Mobile'da en sık kullandığımız silahlardan olan M dört yüz on altı, M yedi yüz altmış iki ve A K M'yi karşılaştıracağım. Bu silahları hepimiz kullanıyoruz. Fakat hangisinin en çok hangi pozisyona uygun olduğunu bilmiyoruz. Bu arada bazı yorumlarda videolardan bildirim alamıyoruz diyen arkadaşları gördüm. Eğer bildirim almak istiyorsanız abone olduktan sonra yandaki çanı tüm yapmanız gerekiyor. Hazırsanız videoya geçelim. İlk önce M dört yüz on altıdan başlayalım. M dört yüz on altı bildiğiniz üzere oyunda en çok tercih edilen A R silah. beş elli altı mermi kullanıyor ve eklenti olmadan otuz şarjör kapasitesi var. Çoğumuz M dört yüz on altıyı gördüğümüzden alıyoruz. Bunun sebebi ise sekme oranının çok çok az olması ve mermilerin kararlı gitmesi. M dördün etkili menzili yüz elli metredir. altmış metreye kadar hasar azalması olmuyor arkadaşlar. Yani bu ne demek? E, altmış metreye kadar M dört sıktığınız gibi vuracak fakat altmış metreden sonra normaldeki hasarından birazcık daha az vurmaya başlayacak. Ayrıca oyundaki tüm haritalarda da bulunuyor bu silah. Yani M dört skininiz olduğunda bütün haritalarda kullanabiliyorsunuz. Bu bir avantaj. M dörde bir dürbün, bir namlu ucu, bir tutamak, bir şarjör eklentisi ve bir dipçik takılabiliyor. İşte bu bütün eklentileri doğru bir şekilde bulursanız yani silah gerçekten ateş etmeye başlıyor. Bu arada bu üç silahtan hasarı en az olan M dört yüz on altı. Sırada M yedi yüz altmış iki var. M yedi yüz altmış iki genelde tecrübeli ve spreyi iyi olan oyuncular kullanır. Çünkü M iki yüz kırk dokuz ve M K kırk yediden sonra en çok seken silah M yedi yüz altmış ikidir. Ayrıca uzak mesafe kontrolü de oldukça zordur. Özellikle Bootcamp ve Pochinki gibi yakın çatışmaların çok etkili olduğu bölgelerde kullanılması önerilir. Eğer spreyinize güvenmiyorsanız ve doğru eklentileri henüz bulamadıysanız M yedi yüz altmış iki size yarardan çok zarar sağlayacaktır. yedi altmış iki mermi kullanan M yedi yüz altmış ikinin hasarı seksen yedi metreye kadar azalmaz. Fakat bundan sonra azalmaya başlar. Az önce bahsettiğim gibi M dört yüz on altıda bu altmış metreydi. Yani M yedi yüz altmış iki uzak mesafede M dört yüz on altıdan birazcık daha az hasarını azaltıyor. Hasarı yüksek fakat A K M kadar değil. M yedi yüz altmış ikiye de aynı M dört yüz on altı gibi dürbün, tutamak, şarjör ve namlucu takabiliyorsunuz fakat dipçik takamıyorsunuz. Dediğim gibi eğer çok fazla yakın temasta bulunuyorsanız M yedi yüz altmış iki sizin için biçilmiş bir kaftan. Fakat uzak mesafede çok fazla teptiği için pek doğru bir seçim değil. Son olarak A K M'den bahsedelim. Aynı M yedi yüz altmış iki gibi yedi altmış iki milimetre mermi kullanıyor. A K M'nin en önemli özelliği ise oyundaki en yüksek hasara sahip ikinci A R silah olması. Eğer merak ediyorsanız söyleyeyim, bunların birincisi M K kırk yedi. Fakat otomatik sıkış seçeneği olmadığından A K M'yi hasarı en yüksek A R silah olarak kabul edebiliriz. Orta mesafede rakibin yeleği kaçıncı seviye olursa olsun beş mermide düşürebiliyorsunuz ki bu çok büyük bir artı. Hasar bu kadar yüksek olsa da tabii ki kötü olan bir tarafı da var. Oyunda kullanılması en zor silahlardan biri A K M'dir arkadaşlar. Çünkü mermi sapması çok fazladır. Bakın ben burada tepmeden bahsetmiyorum. Mermi sapmasından bahsediyorum. Yani mermiler spreyi atarken düzensiz ilerler. Sağa, sola, yukarı, aşağı gidebilir. Ayrıca uzak mesafede hasarı da çok düşer. Bir de tutamak takamadığınızdan kontrolü çok sıkıntılıdır. A K M'ye yalnızca namlu ucu ve şarjör takabilirsiniz.
Şimdi ise silahların hangi seviye ekipmana kaç hasar attığına bakalım. Burada bulunan hasarlar yirmi metreden hesaplanıyor ve rakibin toplam canını yüz olarak alıyoruz. M dört yüz on altı yeleksiz bir rakibe kırk bir, birinci seviye yeleği olan bir rakibe otuz, ikinci seviye yeleği olan bir rakibe yirmi beş ve üçüncü seviye yeleği olan birine on dokuz vuruyor. Yani buradan anlayabiliriz ki M dört yüz on altıyı kullanarak airdrop almış birini vurmak istediğimizde beş mermiden fazla atmamız gerekecek. M yedi yüz altmış iki yeleksiz bir rakibe kırk dört, birinci seviye yeleği olan bir rakibe otuz dört, ikinci seviye yeleği olan bir rakibe yirmi sekiz ve üçüncü seviye yeleği olan birine ise yirmi bir vuruyor. Yani M dörtten farkı bu. Ee, üçüncü seviye yeleği olan birini yirmi metreden beş mermiyle alırken M yedi yüz altmış iki, M dört bunu altı mermide yapıyor. Ve son olarak A K M ise yeleksiz bir rakibe kırk yedi, birinci seviye yeleği olan bir rakibe otuz beş, ikinci seviye yeleği olan bir rakibe yirmi dokuz buçuk ve üçüncü seviye yeleği olan birine yirmi iki nokta otuz vuruyor. Buradan da anlaşıldığı gibi A K M en yüksek hasara sahip. Bu arada bu hesaplamaları yapmak için çok çok uğraştım. Eğer yararınıza olduysa kanalıma abone olup beni sevindirebilirsiniz. Sırada ise tepme karşılaştırmaları var. Ben bu oyunu neredeyse altı yüz saatten fazla oynadım ve sprey atacağım. Silahlara yalnızca kompansatör ve dikey tutamak takılı. Şimdi iyi izleyelim. İlk önce yirmi metreden bir sprey atalım. Burada en rahat ettiğim silah M dört oldu. A K M yirmi metrede M yedi yüz altmış ikiye göre biraz daha az sekti. Şimdi ise yetmiş metreye sprey atalım. Bakalım bu sefer ne olacak. Gördüğünüz gibi M dört yine az sekiyor fakat A K M uzak mesafede mermileri M yedi yüz altmış ikiye göre çok daha fazla dağıtıyor. Burada benim kullanımım da önemli fakat ben M yedi yüz altmış ikinin en optimum, en uygun silah olduğunu söyleyebilirim. Kafaya vurdukları hasara gelecek olursak üç silahta kasksız birine tek atıyor. Birinci ve ikinci seviye kaskı olan bir rakibe iki mermi atıyor. Fakat A K M üçüncü seviye kaskı olan birini iki mermiyle alt ederken M dört yüz on altı ve M yedi yüz altmış iki bunu üç mermiyle yapıyor. Yani eğer çift A R oynayacaksanız yanınızda bir A K bulundurmanız sizin yararınıza olacaktır. Bir de silah mermi atış hızlarını hesaplamak istiyorum. Sonuçta bu videoda her şeyi en ince ayrıntısına kadar karşılaştırıyoruz. Bunu yapmak için otuz mermili üç silahın da mermilerini ne kadar sürede bitirdiğini ölçeceğiz. Gördüğünüz gibi mermileri en hızlı M dört, en yavaş ise A K M bitiriyor. Yani buradan şunu anlayabiliriz. M dört yüz on altı en hızlı ateş eden silah. Evet arkadaşlar, mermi hızlarına baktıysak bir de mermi değiştirme hızlarına bakmak istiyorum. M dört yüz on altı mermisini iki nokta iki saniyede, M yedi yüz altmış iki iki nokta yedi saniyede, A K M ise iki nokta sekiz saniyede değiştiriyor. Oranlayacak olursak hasarı en yüksek olan silah en uzun sürede mermisini değiştiriyor.
Evet arkadaşlar, son olarak şu maddeden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere oyunda kullandığımız silahların birden fazla modu olabiliyor bazen. Örneğin M dört yüz on altıda bir otomatik mod var, bir de tekli mod var. Lütfen gerektiği yerde doğru modu kullanın çünkü bu modlar e, mesela oto ne işe yarıyor? Üst üste sıkmamıza yarıyor. Elimizi e, tuştan çekmeden üst üste sıkmamıza yarıyor. Fakat uzak mesafede bir rakibimizi gördüğümüzde tekli modu kullanmamız lazım. Çünkü tekli modda tepme olmaz. Tek tek rakibimize mermilerimizi atabiliriz. Sonuca gelecek olursak üç silahı da en ince ayrıntısına kadar karşılaştırdığımı düşünüyorum. Yakın mesafede en etkili olan silah bence A K M. Çünkü yakın temasta en çok hasarı olan silah o. Orta mesafede ise M yedi yüz altmış iki çok iyi iş çıkarıyor. Hasarı orta mesafede düşmediğinden altmış yüz metre arası rakiplerinizi üç x ile rahatça indirebilirsiniz. Uzak mesafede ise hepimizin çok sevdiği M dört yüz on altı çok başarılı. Sekmesi en az A R silahı olan M dört yüz on altıyı kullanarak ve yere yatarak ip gibi spreyler atabilirsiniz. Fakat bu silahların özelliklerinden çok daha önemli bir şey var arkadaşlar. Sizin alışkanlığınız. Bir silah çok uzun süre kullanırsanız eliniz ona alışacağından o silahla çok daha iyi oynarsınız. Yani bir silahı iyice kullanmak ve ona alışmak için en az onunla on bin mermi sprey atmanız gerekiyor ki tamamen o silahın recoil'ine yani tepmesine alışabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu serinin ikinci videosu olarak M yirmi dört ile Kar doksan sekizi karşılaştırmak istiyorum. Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Attığınız headshot olsun.